Huzuruna geldim. Boş çevirme. Vefasız dostları gördüm. Kapıyı aç. Vefa sende, af ve rahmet sende. Ben değil, tüm kainat sana muhtaç. Aldım boyum ölçüsünü dünyadan. Yazdan, kıştan, sevgisiz insanlardan. Dostlardan, zalim düşmanlardan. Merhamet sende, yine sana geldim. Rahmetine al bizleri ey padişah. Kainat senin, af kapına muhtaç. Sen affetmezsen halimiz eyvah. Senden yine sana geldim, kapıyı aç. Cümle günahkarlar gelir huzuruna. Affet cümlemizi, rahmet kapısını aç. Güvenirler zatının bağışlamasına. Senin rahmetin biz kullara en iyi ilaç. Ne olur Rabbim, yalvarırım sana. Zalimlere cehennem kapısını aç. Gariplere, mazlumlara, çocuklara ne olur Rabbim, ne olur Rabbim, cennet kapılarını aç. Cennet kapılarını aç.